Arkadaşlar merhaba, ben sınıfa yeni geldim. Ne oldu? Bu neden böyle? O neydi lan? Kanka sıfır yedi ucun var mı ya? Vallahi sınıfa yeni geldim, kimse de bana yardım etmiyor. Şşt lan sana diyorum oğlum, sıfır beş ucu var mı? Baksana bir şoka girmiş bu ya. Oğlum neden korkuyorsunuz o kızdan hepiniz? Biraz korkunç tipi olabilir ama sevimli lan. Bak şimdi gideyim uç isteyeyim verecek. E, ablacığım sıfır yedi ucun var mı?
Benden uzak dur çocuk.
Tövbe bismillah, bunun içine bir şey kaçmış. Arkadaşlar ben onunla arkadaş olmam ya. Aha, ben arkadaşımı buldum. Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Ya benim gibi yakışıklı birini nerede bulacaksınız siz ya? Artık sınıftan kaçmanın zamanı geldi. Arkadaşlar eğlenceliymiş lan oyun. Ben de korkunç falan sanıyordum. O neydi lan? Neden böyle bir şey oldu şimdi ya? Her neyse arkadaşlar videomuza başlayalım. Siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bekle lan, ben de geliyorum, bekle. Beklesene abicim ya, niye acele ediyorsun? Şimdi kardeşim beni takip et, beraber gidelim. Bak kalemlerin üstünden yavaş atlayacaksın, tamam mı? Hop zıpla. O, oğlum parçalandın yine, kalemin üstünden atlayacaksın, gösteriyor.
Gösteremedim.
Hayat beni neden yoruyorsun ya? Şurada kalemlerin üstünden kolay kolay atlayacaktık, onu bile beceremedik ya. Şuradan şöyle atlayalım arkadaşlar. Hop yeşilden atladık, maviden atladık. Ulan bu oyun boyunca soru sorsam mı ki? Checkpoint'imizi de aldık. O zaman sorumuz gelsin. Arkadaşlar en sevdiğiniz kalem rengi hangisi? Benim bir tane yeşil kalemim vardı arkadaşlar. O kalemi çok seviyordum ya. Vallahi ne oldu ki lan o kaleme? <laughs> Güzel oldu ha. Oyunumuzun soru bizi ne çevirdik. Dikkat ettiyseniz inşallah korkunç şeyler gelmez. Korkunç şeyler geldiği zaman benim soru sorasım da gelmiyor. Allah ne oldu? Ne oldu lan ona? Oğlum ışık geldi diye mi öldü lan? Saçma sapan bir yer mi? <laughs> Vallahi la korkunç bir şey yapmayın sakın bak. Vallahi bir şey çıkacak diye korkuyorum. Biliyordum, başıma geleceği biliyordum ben. <laughs> Görmedim, görmedim. Ben hiçbir şey görmedim. Ya şurada ne güzel soru sorup eğlenerek gidiyorduk. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Ama biz de insanız yani. Bir anda böyle korkulu bir şey çıktığı zaman ister istemez korkuyoruz yani. Neden öyle bir şey koyuyorsunuz ki? Arkadaşlar burada neler varmış? Makaslar var. Tamam, makaslar kesmesin bizi. Hemen şöyle geçelim. Oğlum bu zaten çılgın kızın elinde makas falan vardı. Makaslarla ilgili bir şey olabilir. Arkadaşlar yavaş gidin. Makasa değdiğiniz anda ölüyorsunuz. Dikkat edin. Hoppala geldik. Tamam, ne diyor orada? Yukarı doğru çıkın diyor herhalde. Bakalım bir çıkamıyorum. Neden çıkamıyorum lan ben buraya? Oğlum. Oğlum şurada ne yazıyor bakayım bir. Go into the vent. Tamam, vent'e girmeye çalışıyorum arkadaşım, geçemiyorum. La oğlum çekilsene. Allah, tutamıyoruz ki. Birisi beni ittirebilir mi? Şu vent'e girmem lazım. Gıcık oldum la. <laughs> Oğlum giremiyorum. Vent'e gir... Girdim. Oğlum girdim, sonunda girdim vent'e ya. Ne kadar gıcık bir yer yapmışsınız. Ha, checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar o değil de vent deyince aklıma soru geldi lan. Hangi popüler oyunda vent vardır? Ben de daha önceden çok oynuyordum. Bakalım bilebilecek misiniz? Gel kardeşim gel, o da girdi. Bu oyun boyunca bol bol soru soracağım arkadaşlar. Hepsinin cevaplarını yorumlara yazın. Ne kadar çok yorum gelip videoyu beğenirseniz o kadar çok trendlere çıkabiliyorum. Bak geçenlerde bir kere trend bir çıktı. Ondan sonra daha çıkamadım ya. Şuradan da geç. Bak trende çıkamadığım için burada da ölüyorum. Pembiş makastan mı geçsem ki ya? Vallahi pembişten deneyeyim arkadaşlar. Aha geçtim. O zaman buradan da pembişten deneyeyim. Şuradan geçtiğimiz zaman tamam, pembişten deniyorum arkadaşlar. Aha pembişten geçtim. Pembiş her zaman iyidir arkadaşlar. Şuradan bakalım, kapıyı açalım, neler çıkacak başımıza, ne gelecek. Allah, basketbol sahasına geldik.
Oğlum bu ne olmuş lan, basketbol sahası yıkılmış, ortasından sular geçmiş. Abi başım dönüyor. Dur lan sular gitmesin. <laughs> Başım dönüyor. Dur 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 dur. Atladım vallahi atladım arkadaşlar. Neyse buraya bakmayalım hemen, buraya da geçelim. Çok güzel. Buradan da checkpoint'imizi aldık. Bakalım burada. Üf. O ne lan oğlum, tuvaleti falan ne yaptınız ya? Benim de tuvaletim geldi zaten. Allah şuraya geçelim bakalım. Aa tuvalet var. Tuvalet açın. Kapı açılmıyor. Lan altıma yapacağım. Neden açmıyorsunuz kapıyı? Arkadaşlar tuvaletin kapısı açılmıyor. Neyse ben başka bir yer bulurum. Şöyle şuralardan da atlayalım gidelim. Şurada aa ba- bayanlar tuvalete giriliyor mu ki? Bayanlar tuvaletine zaten giremiyoruz arkadaşlar. Tuvalet kağıdına basa basa geçiyoruz vallahi. Şuralarda atlayayım. Bir de şuraya kaygan demişler ya. Oğlum neresi kaygan? Ha oraya değdiğimiz zaman yanabiliyoruz. Evet doğru arkadaşlar. Tamam sorun yok. Şuradan da geçelim şöyle bakalım buraya nereye çıktık? Nereye çıktık? Nereye çıktık lan? Oğlum kork. Anam. Abo. Arkadaşlar çirkin kız Kerli orada. Ona gözükmeden gitmemiz lazım buradan. Nasıl gideceğiz lan? Çok sessiz olmamız lazım. Sessiz. Arkadaşlar ses yapmayın. Yavaş. Gel. <laughs> Arkadaşlar yakalanmadım. Şuradan da geçmem lazım. Beni görmemesi lazım. Abi şuradan da geçtim. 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 Görmedi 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 görmedi. Tamam şuradan geçtik. Arkadaşlar vallahi yakalanmadan gittim. Çirkin kız ne oldu, yakalayamadın mı beni? Aha çıkışa geldik herhalde arkadaşlar. Allah şuradan da geçelim. Bir saniye dur lan. Oğlum bir saniye görmesin beni. Hah vallahi geldik arkadaşlar sonunda ya. Hah checkpoint'imiz de burada. Geldik checkpoint. Checkpoint. Bu ne lan? Oğlum döndüm dolaştım aynı yere mi geldim ben? Çirkin kız şu anda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bana bir şey söyler misin? Eline de makas almışsın. Bir baksana bana. Allah'ım nasıl çirkin bu ya. Kız ben ne yapacağım onu söyle. Lan. Bu ne oldu lan böyle? Ana benim çirkin kız oldum ya. Ya bırakın ben gidiyorum ya. Neden kafama böyle bir saç koydunuz ki acaba? Çok da çirkin oldum ya. <laughs> Arkadaşlar ya açın lan kapıyı açın. Allah'ım doğru yere geldik lan herhalde. Vallahi var ya arkadaşım ne diyorsun ya? Kitaplar yukarı çıkıyormuş. Tamam şu aralardan geçelim yavaş yavaş. Allah'ım saçıma bak ya. Çok mu aradınız acaba bu saçı? Şöyle soldan gideyim. Arkadaşlar bakmayın la, gülmeyin. Vallahi gülerseniz küserim ha. Şuradan da geçeyim. İyi lan checkpoint alıyorum baya. E şimdi ne yapacağız? Buradan aşağı mı ineceğiz lan? Oo buradan aşağı atlasam ne olur ki lan? Lavlar. <gasps> Ana o neydi lan öyle? İçinden canavar çıktı. Bir burada girmem arkadaşlar. Allah'ım burada da var mı ki lan? Abi Allah oradan da çıktı. Hiç bakmıyorum, hiç bakmıyorum oralara. Tamam direkt kapıya gideyim. Şurada sağ tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Buradan geçtik mi? Geçtik. Allah kablolar falan var. Ana benim bilgisayarlarıma benziyor. Geride çıkamıyorum buradan. Geride çıkamıyorum. Zıplayacağız mı üstünden? Zıplayacağız herhalde arkadaşlar. Ne çok kablo yapmışsınız ya. Beyazı var, sarısı var. Tamam en azından yanmadan geçtik buradan. Oğlum çirkin kız olduktan sonra ölmedim lan hiç. Vallahi çok güzel gidiyorum ha. Hop kalemlere de gelelim. Ben bu okula geldiğim zaman arkadaşlar okumak istiyorum ama ya kalemler canavar çıkıyor ya canavardan bir şey çıkıyor ya öğretmende bir sıkıntı oluyor. Neden hep böyle oluyor ki? Neyse bir yere girdikten Allah'ım vallahi şuradan aşağı atladığımız ne oldu lan? Def ne? Karlı mı geldi? Yuh oğlum bölüm sonuna mı geldik? Ellerinde bir şeyler var. Onlar çıktığına göre kitaplar çıktı bana kılıç. Allah tamam arkadaşlar tamam olay çözdüm. Şu anda alttan lavlar çıktı. Lavlar gittiği zaman vuracağız. Bekle kız beni. Allah'ım geldim vallahi vuruyorum arkadaşlar. Yapıştır yapıştır yapıştır. <laughs> Oğlum çok güzel dövdüm lan. Lav gelmeden kitapları atlayalım. Ben bu karlıyı hemen döverim. Azıcık enerjisi kaldı.
Aha, öldü mü lan? Öldü. E oyun bitti. Oyun bitmedi. Ne oldu ki lan? Aha, arkadaşlar en azından onu öldürdük. Hemen şuradan çıkabiliyoruz mu acaba? Herhalde çıkıyoruz vallahi. Allah, canavar da öldürdüm. Oğlum lan buraya bir şey. Aa geçtim. Arkadaşlar tamam, buradan daha devam edeceğiz ya. Ben bölüm sonuna geldik sanıyordum. Buradan da burnuma kötü kötü kokular geliyor arkadaşlar. Ya, hakikaten kötü ya. Yeşil yeşil kokular geliyor. Hiç sevmiyorum ya yeşil rengini. Hop şuradan da geçelim. Ha buraya da atladık. Bunların üstünden geçmemiz lazım. Tamam arkadaşlar, ölmeden geçmemiz lazım artık, yeter ya. Oğlum canavar geldi. Bölüm sonu geldi. Ben neden bitiremedim oyunu daha? Allah, buradan da geçtik. Çok güzel. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan herhalde sona doğru çıktık. Merhaba arkadaşım. Allah. Oğlum tırman tırman tırman. Hayır hayır hayır, istemiyorum istemiyorum. Tamam tırmandım tırmandım. Oğlum benim karakterim de böyle ya. Oh düşmeden çıktım sonunda. Nereye geldik arkadaşlar? Oğlum labirent demeyin la. Vallahi labirent. Neyse altıncı isim şuradan gitmemi söylüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz benim altıncı hislerim kuvvetlidir. Şuradan sağ yapalım, sol yapalım. Şuradan sol çıkmaz sokak arkadaşlar. Tamam şuradan sağ yapalım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben altıncı hislerime çok güveniyorum. Buradan gittiğimiz zaman sol yaptık. Şuradan geldiğimiz yere geldik. Şuradan arkadaşlar sol yapalım. Neden labirent koydunuz lan buraya? Kaldım vallahi kaldım burada. Çıkamıyorum ya. Burası da kapalı. Oğlum nerede gideceğim lan? Bir sola dönüyorum, bir sağa dönüyorum. Şuradan sağa dönsek. Şuradan sola dönsek mi? Yok, sola dönmüştüm. Tamam sağa döndüm arkadaşlar. Şuradan sola döneyim. <laughs> Oğlum bu sefer Allah çıkıcı buldum. Vallahi çıkıcı buldum. Sağ sol sol sağ mı yaptık? Ne yaptık ama neyse arkadaşlar sonuçta çıktık. Hayır bu okul da Türkiye'nin en büyük okulu herhalde. Bitmiyor lan, git git bitmiyor vallahi. elli tane kapıdan çıktık. Aha bitti mi lan? Bahçeye geldik. Vallahi bahçeye geldik arkadaşlar. Şu arabaların da üstünden atlayayım, ne olur ne olmaz. Şöyle de geçelim. Allah vallahi checkpoint aldım. Vallahi bitti. Çok güzel arkadaşlar, bitti bitti. Vallahi oyun bitirdik. Şuradan da geçelim, sağa sola bakacaktım. Ama sağa sola bakmadan geçilmez ki. Solumuza bakıyoruz, arabalar çok hızlı geçiyor. Sağımıza bakıyoruz, arabalar çok hızlı geçiyor. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz lan? Çok hızlı geçiyor bunlar. Vallahi gözümü kapatıp koşacağım. Gözümü kapatıp koştum. Anam zıpladım, son anda geçtim. <laughs> Arkadaşlar geçtim. Aha ip atlama oyunu. Arkadaşlar iyi sevdiğim. Dur bakayım bir. Hoppala. Oğlum atladım ya, ben neden öldüm? İp atlarken tek ölen benim herhalde ya. Şuradan yavaşça atlayalım. Tamam ikinciyi de geçtik. Şuraya da geç. Allah'ım buraya da geçemedim. O zaman son sorumuzu da soralım arkadaşlar. Ben buraya geçerken en sevdiğiniz sokak oyunu hangisidir? Aha geçtim lan hakikaten. Mesela ben saklambaçı seviyorum arkadaşlar. Siz saklambaç mı seviyorsunuz? Misket mi seviyorsunuz? İp atlamayı mı seviyorsunuz? Farklı farklı oyunlar var. Allah'ım hızlandım. Allah ne olur. Öldüm ya. Şuradan biraz daha yavaş atlamam lazım arkadaşlar. Çünkü kendi çok hızlanıyor. Kendi çok hızlanıyor ama. Kendi çok hızlanıyor. Ben ondan dolayı atlayamıyorum. Bir saniye daha sakin yapmam lazım. Şuradan yavaşça hoppala. Tamam çok güzel çok güzel. Yavaş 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 sakin. Şuradan da şuraya atlarsam, bir de buradan atlarsam tamam geçtim arkadaşlar. <laughs> Ana bitirdik mi lan? Vallahi bitirdik arkadaşlar. Sonuna mı geldik? Allah ne oldu lan? Dur bir saniye, bir şey oluyor. Hoppala. Aa bitti. Oğlum sonunda bunu mu koydunuz lan? Allah aşkına arkadaşlar bitirdiğim yere bak ya. Bu kadar mıydı lan? <laughs> Arkadaşlar sonunda oyunu bitirdim. Siz ne yapıyorsunuz? Dans mı ediyorsunuz? Bak hele bak, hareketlere bak. Tövbe tövbe ya. Koca oyunu bitirdim arkadaşlar. Sonunda da iki tane e, saftirik dans ediyor. Bak.
Ha, hareket. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Şurada oynama yerleri var lan. Dur şuradan zıpladığım zaman ne oluyor acaba? Allah dur bak. Oha! Oğlum nereye zıplattı lan bu? Oha çok iyi çok iyi. Arkadaşlar ne kadar yüksek zıplıyorum. Ama artık zıplayamıyorum. Oğlum bu ne lan, bir kere zıplıyoruz bir daha zıplayamıyoruz. Dur neyse şuraya çıkayım da bari bitiriş yapayım ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın sorduğum soruları cevaplayın lütfen. Bir de videoya like atmıyorsunuz, çok üzülüyorum. Like da atın, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin.